Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Warframe rehber videosuyla karşınızdayız ve bugün konumuz Warframe'ler olacak. Warframe'ler nasıl kasılır, nereden kasılır veya Prime versiyonları nasıl elde edilir veya ilk almanız gereken veya ilk elde etmeniz gereken Warframe hangisidir veya işte hangisi olmalıdır? Bunlar hakkında konuşacağız. Kısa bir video olması, olması için çalışacağım ama video uzayabilir. O halde çok uzatmadan haydi başlayalım. İlk önce Warframe ya da Warframe'ler nerelerden elde edilir? Bunlardan bahsedelim. İlk bakmamız gereken yer tabii ki de market olacaktır. Burada Warframe kısmına geldiğinizde burada gördüğünüz gibi bir sürü Warframe'ler var. Şimdi burada yapmanız gereken şeyi söyleyeceğim veya yapmamanız gereken şeyi diyelim. Platınız var. Bir Warframe beğendiniz ve bunu almak istiyorsunuz. Kesinlikle Platinum karşılığında almayın. Çünkü bu tamamen size zarar olacaktır. Ve buradaki neredeyse her Warframe'in bir Prime versiyonu var. Prime versiyonunu da zaten birazdan konuşacağız. Bu yüzden normal Warframe'leri mümkün olduğunca nasıl kasılıyorsa öyle kasmaya çalışın. Peki bu ne demek istiyorum? Buraya geldim. Ne diyor? Atlas'ın kalıbı Jordos Precipice hikaye göreviyle kazanıl kazanılıyormuş. Ben kazandığım için e, burada öyle yazıyor. Kazanılıyor. Gidip sizin bu görevi yapmanız gerekiyor ki kalıbını alabilirsiniz. Bileşenleri ise Eris'te bulunan Jordos Golem'i keserek elde edilebiliyormuş. Bu kadar basit aslında. İlk önce görevi yapmanız gerekiyor kalıbı için. Sonra ise golemi birkaç kez artık şansınıza bağlı kestikten sonra yapmaya hazır olacaktır Atlas'ınız. Veya farklı bir görev, farklı bir Warframe'den bahsedecek olursak Chroma atıyorum. Diyor ki Chroma'nın ana kalıbı New Strange hikaye göreviyle verilmiştir. Verilecek daha doğrusu size eğer almadıysanız. Diğerleri ise kalıpları Uranüs, Neptün ve Plüton kavşaklarından elde edilebiliyormuş. Bakın kavşaktan elde edilebiliyor. Ne alaka değil mi? Ama evet, Warframe'in kalıpları, herhangi bir Warframe için konuşuyorum, birçok yerden çıkabilir. Yani görevlerden, hikayelerden, işte ondan bundan, klan dojosundan her yerden elde edilebilir. Bu yüzden mümkün olduğunca markete girip o Warframe nasıl elde edilebiliyormuş bakın. Marketten bakmak istemezseniz size şöyle bir siteye yönlendirebilirim. Hop. Burada. Oldların birazcık gözü yaşlıdır. <laughs> Serdar Sarı. Ee, tabii oldlar bu videoyu izler mi bilmiyorum ama izleyenler için konuşmam gerekirse burada gördüğünüz gibi Serdar Sarı hala da amblemi falan duruyor. Burası ise onun yazdığı, onun oluşturduğu bir yerdi zamanında ve her Warframe'in burada nereden çıktığı, nasıl çıktığı tek tek yazılı. Buradan takip edebilirsiniz ki linkini aşağıya bırakırım. Şu anda baktığım kadarıyla sadece Noko eksik burada. Noko'yu henüz eklememiş ki bir süre sonra ekleyecektir büyük ihtimalle hala aktifse.
Diğerleri ekle. Diğerlerinin hepsini buradan bulabilirsiniz. Evet. Burada önerdiğime göre bir yer daha önereceğim. Daha detaylı bakmak isteyenler için ve İngilizcesi olanlar için Warframe'in kendi sitesi, wikisi. Warframe'in kendi oluşturduğu bir site. Eskiden daha farklıydı. Birazcık daha topluluğun oluşturduğu bir siteydi ve orası birazcık karmaşıktı. Ama bu direkt Warframe'in kendi oluşturduğu bir site olduğu için her şey yüzde yüz neredeyse doğru. Neredeyse tamamen doğru aslında. Ve burada gördüğünüz gibi işte sistemlerinin nereden düştü, Haro için konuşuyorum bu arada. Sistemlerin nereden düştü, onun nereden düştü, bunun nereden düştü çıkıyor. Ya da Rhino yazalım. Gördüğünüz gibi bakın sistemleri Jackal Association'dan işte şunu şunu hangi oranlarla düştüğünü veya işte ben dört kill'de garanti olarak sistem düşürme ihtimalim var gibi düşünebilirsiniz. Gibi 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 gibi. Yani birazcık şans oranlar her şeyini yazmışlar adamlar yani. Burada işte ne kadar parçaları ne kadar malzeme istiyor falan filan bunları yazmışlar. Evet, Warframe'leri de nereden çıktığını açıkladığımıza göre veya nereden kasabileceğimizi açıkladığımıza göre Prime versiyonlarına bakalım. Sonra e, ilk Warframe'leriniz ne olmalı ondan bahsedip videoyu bitirmeye çalışalım. Bir Warframe'in Prime versiyonundan konuşacak olursak normal versiyonundan farkı şu. Birincisi normal versiyonunda genelde helmet giydiriyoruz ki helmet konusunda <laughs> zamanı geldiğinde konuşacağız. İki, hem daha havalı Prime versiyonu hem daha fazla forma ile geliyor. Forma konusunda dizilimler konusunda anlatacağız. Modlar konusunda daha doğrusu. Yani evet birazcık dallı budaklı ama yapacak bir şey yok. Daha hani genel olarak konuşmak gerekirse Prime versiyonu her türlü daha iyi. Çünkü hem görünüşü iyi hem size daha fazla kar getiriyor. O yüzden mümkün olduğunca bunları elde etmeye çalışıyoruz normal versiyonunu kastıktan sonra. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Birincisi tabii ki de relikler. Burada atıyorum siz ne istiyorsunuz? Gauss'u istiyorsunuz diyelim. Gauss'un relikleri. Bir sürü bende Gauss'la ilgili relik varmış. Oha yani. <laughs> Kas, kasılabiliyor mu ya? Oha. Bunlar şu anda değerli bayağı. E, Gauss'un işte burada bakıyorsunuz. Bunda ben, bunda ben de konuşabilsem bir de. Ben de bunlar varmış. Gidiyorum. Buradan işte Gauss'un Prime versiyonu işte gövdesini istiyorum. Uygun göreve giriyorum. Şansa bunlardan biri geliyor. Şanslıysam e, gövdesini alıyorum ve çıkıyorum. Aslında olay bundan ibaret. İkinci yol ise ki bunları nasıl kasacağınızı da yani relikleri nasıl kasacağınızı da anlatacağım daha sonraki videolarda. İkinci yol ise takas yöntemi. T R yani Türkçe bir şekilde oynuyorsanız takas bölümü çalışmıyor arkadaşlar. Bildiğiniz ölü. Yani buradan hiçbir şey satamazsınız, alamazsınız. Ee, o yüzden buraya geçin. Oyunu İngilizce oynamanız gerekiyor bu bölümü kullanmanız için veya daha da etkili olan tabii ki de Warframe Market sitesini kullanmak.
Burada istediğiniz parçayı istediğiniz fiyata demeyeyim de yani çoğu bir uygun fiyata bulabilirsiniz. Atıyorum ne arıyoruz? Bir Gauss değil mi? Gauss Prime. Set olarak ne kadarmış şu anda? otuz platmış. Gayet uygun. Ben mesela bunu istiyorum, sistemlerini. Hiçbir şekilde çıkartamadım. Ne bende şey var, hani reli var, hiçbir şey yok. Geliyorum buradan. Adam on sekiz plata satıyormuş mesela. yirmi yedi satan var. yirmi beşe satan var. Buradan geliyorum. Buy diyorum. Kopyalıyorum. Sonra buraya geliyorum. Yapıştır diyorum. Enter'ladığımda adama mesaj gidiyor ve bunun almak istediğime dair bir bildirim oluşuyor. Adam da aktifse o an bana geri cevap yazıyor ve davet atıyor. Takaslıyoruz birbirimizle dojo'da. Bu kadar basit aslında. Ki daha sonra takas sistemini daha da detaylı anlatmaya çalışacağım. Detaylı dediğim kısa bir video olacak ama takasında bir şey var. Ufak bir kaç adım var. Neyse. Evet, Warframe'lerin Prime versiyonlarını nasıl alacağımızı anlattığımıza göre şimdi gelelim bu siteye. Aslında site değil de burada size bazı şeyler göstermek istiyorum. Burada ben beş tane kısma ayırdım Warframe'leri. Destek, ana hasar, işlevsel, kitle kontrolü, genel kullanım. Yani bunu arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz, size kalmış. Ben daha çok Warframe'leri bu şekilde ayırmaktansa burada üstünde anlatıp sizin en başta kasmanıza uygun olan Warframe'lere değineceğim. Şimdi atıyorum destek Warframe'i. Destek için burada ne denilebilir? Harrow uygun bir seçenek olacaktır. Harrow'u görebilirsem koyacağım, gördüm ve koydum. Çünkü Harrow hem enerji kazandırabiliyor takımına, hem ölümsüzlük kazandırabiliyor, hem can verebiliyor. Yani düşmanları kitle kontrole sokabiliyor gibi gibi birçok özelliği var. O yüzden çok güçlü bir destek Warframe'i. Ki destek sınıfı aslında birazcık şu an ölü durumda da. Neyse. Frost mesela burada aklıma gelen işlevsel ve kitle kontrol arasında gidip gelir. Daha çok kitle kontrole sahip bir Warframe aslında. Dördüncü yeteneğiyle etrafındaki tüm düşmanları buz, buza çevirmesi, buza çevirmesi değil mi? Dondurması diyelim. Bunun dışında üçüncü yeteneğiyle kalkan sağlaması, büyük bir alanda balon şeklinde. Diğer yetenekleri de aynı şekilde düşmanları yavaşlatması veya dondurmasıyla aslında güzel bir işlevselliğe veya kitle kontrole sahip gibi gibi bunlar aktarılabilir. Buradaki her Warframe'i tek tek yerleştirmek istemiyorum. Bunun yerine sizin ilk Warframe'iniz ne olmalı? Bundan bahsedeceğim. İlk önerim tabii ki de Rhino. Yani kitle kontrole koyarım ya da işlevsel. Neredeyse önemli nerede oldu? Çünkü hem Venüs'te sizin ilk açacağınız gezegenlerden birinde çıkıyor. Hem parça olarak yani e, daha doğrusu parça demeyeyim de Malzeme olarak çok fazla bir şey istemiyor sizden ham madde olarak. Yani craftlaması daha kolay. O yüzden Rhino önemli. Rhino götürür yani. Çünkü hem ölümsüzlük sağlıyor, hem buff sağlıyor, hem kitle kontrol sağlıyor. Ya sağlıyor da sağlıyor. O yüzden güzel bir warframe. Ölümsüzlükten kastım size bir nevi dokunulmazlık sağlıyor belli bir miktar onun. Detaylı açıklamayacağım yeteneklerini çünkü yani çok uzun sürer. <laughs> Rhino birinci sırada. İkinci ve üçüncü sıraya da tabii ki de şunları koyacağım. Tahmin ettiğiniz üzere Khora ve Nekros. Şimdi bu ikisi niye önemli? Birincisi Nekros, kasması kolay. Çünkü Deimos'ta bulunuyor ve Deimos'ta kavşak yok. Merkür'den direkt Deimos'a geçebiliyorsunuz ki Deimos'taki boss'tan kasılıyor bu. Ve çok önemli bir özelliği var. Kaynak arttırma özelliği var yeteneklerinde. Kaynak arttırmadan kastım şöyle. Düşmanları öldürdükçe onlardan daha fazla kaynak düşmesine yardımcı olan bir yeteneğe sahip. Bu da ona çok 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 önemli bir noktaya koyuyor early için. Late'de zaten çok fazla kaynağa ihtiyacınız yok. Yani zaten çok fazla kaynağınız oluyor. Early'de çok çok değerli Nekros. Artı zaten kendisinde kullanım amacı çok fazla versiyonlar var da. Nekros çok önemli. İkincisi tabii ki de Khora. Aynı şekilde Khora'nın da bazı dördüncü yeteneğiyle özellikle düşmanlardan düşen kaynağı çok fazla arttırdığı için yine burada önemli bir noktaya sahip. E, Ve kasması da kolay. Özellikle sanırım hangi görevde hatırlamıyorum. O görevi yaptıktan sonra şey açılıyor sizde. Hemen göstereyim. Şurada sendikalar kısmında sığınak hücumu açılıyor. Sığınak hücumuna girerek bunun parçalarını düşürebiliyorsunuz. Elit sığınak değil bu arada. Normal sığınak hücumu. Buraya girerek e, Khora'nın da parçalarını düşürebiliyorsunuz. Aynı şekilde kaynak arttırma sağladığı için bu da çok önemli bir Warframe. Evet, sanırım Warframe'ler hakkında değineceğim bunlar. Bu iki Warframe'i kesin kasmanız gerekiyor. Nekros ve Khora'yı. Bu sizin işinizi çok fazla kolaylaştıracaktır, yardımcı olacaktır. Bunun dışında sanırım Warframe'ler için diyeceklerim bu kadar. Başka düşünüyorum şöyle. Yok sanırım ya. Sorularınız olursa zaten yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.